Ağam seni istiyor Zara kadın.
Hadi siz gidin.
Ne istiyor ki?
Hiç. Şahitlik etmemizden korkuyor gavat. Anamı tavlayacak.
Ben seni severim Zara kadın. Rahmetliden de incinmemişimdir. Sana diyeceğim, bu oğlanlara mukayyet ol. Görüyorsan, erişmeseydin elimden bir kaza çıkacaktı.
Allah esirgeye ağam.
Şimdi diyeceğim o değildir. Hayırlı bir iştir. Uzatmayalım. Güllüşan'ı bizim kahyaya vereceksin. Sekiz kilo buğday borcunu sileceğim. Bin beş yüz bangonot da başlık vereceğim. Hem de size bir iyiliğim dokunsun istemişim.
Bin beş yüz bangonot da vereceğim san.
He, uzatmadan bitirek bu işi.
Başım üstüne ağam, sağ olasan. Allah tuttuğunu altın ede.
Hele al bakalım, süfte et, hayırlı ola.
Bize gölgen yeter ağam. Var olasan, sağ olasan, sağ olasan.
Selamın aleyküm.
Aleykümselam Zemzem teyze.
Zara yok mudur?
Sözlüsü herifinen kaçmıştır.
Patlayasan Müslüm. Bizim sözlümüz Azrail'dir oğul.
Allah göstermeye.
Hoş gelmişsen Zemzem teyze.
Hoş görmüşük. Hele Vakkas, Sedef'inle konuşmuşam. Kaçacağım Vakkas'a deyi. Başlık için üzülmeyeler. Ağası da babası da olmaz demeyiler, he mi?
Sağ olasın Zemzem teyze, bu iş olmayacaktır.
Vel, niye ki?
Eh, istemeyem evlenmeyi. Sedef bacım olsun. Öyle diyesen, bitirek bu işi.
Nasıl diyem ben kıza? Sen gene de bir düşün oğul.
Çok düşünmüşem.
Kalın sağlıcakla.
Müslüm ağam, hele bağlamayı alıp gele toplanak deyler.
Ah!
Ha, ben de sağa uğramışam.
E hadi dön dön.
Dönmesi kalmamıştır. Sedef'i diyeceğim. Vakkas'ın niyeti değişmiş.
Ben nidem zemzem.
Küller başı nazara. Güllüşan mı gelin olacak?
Küller senin başına, akılsız zemzem. Güllüşan'ı satmışam. Kahya'ya gitmiştir.
Hele bir habarı götür bakalım.
Hıh! Ağzı kara zemzem. Elbet götüreceğim. Dur hele Müslüm.
Niye ki?
Konuşacağımız vardır. Vakkas nerede?
İçeridedir aney.
Sen git Harun, ben geleyim.
Sekiz kilo borcunuzu sileceğim. Bin beş yüz bangonat da üste değil.
Sen ne demişsin aney?
Ne diyeceğim oğul? Beter sevinmişem.
Biz eşek başı mı olduk aney? Ben bu evin ağası değil miyim?
Doğru bir iş yapmışam Müslüm.
Elin yetimini o kahya gevatına zebun etmek doğru mudur ana?
Ölün yetimi mi değilsen?
Yetimi diyem.
Babayınızın katilinin kızına yetim değilsen ha?
İsti mi sen gidip vuran babamın katilini? Yazıktır aney, günahtır. Çok zulüm ediysen bu kıza.
Şuna bak hele! Günahı sen mi öğreteceğim biye? Aslan kimi kocamı vurdular, günah değil miydi?
Asıl günah kimdedir, bileyim misin? Vuranda değil, vurdurtandadır asıl günah aney!
Kimmiş vurdurtan?
Öğrenmek kolay mıdır belliysen? Zülküf neden vursun babamızı? Kan borcumuz mu vardı sanki?
Yo. Kimdir değilsen vurdurtan?
Kısmetse onu da öğreneceğim aney.
Bunları ne edeceğim?
Ben göndereceğim o gevvata. Benim aslan anam.
Geç geleceğim, yemek ayırasan.
Başım üstüne kurban olduğum ay!